Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you.
Burada 3 kafa var. Burada 2 kafa olması gerekirken burada 3 kafa var artık.
Evet.
Şimdi fındık... Acaba yine ses çok kötü mü geliyor mu bilmiyorum. Bundan önceki araba videosunda çok dar bir yerden geçiyorum şu anda. Bundan önceki araba videosunda çok titreme gelmiş orada. Emir sen de konuşsana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Of. Şu an izleyiciler susturdu böyle.
Evet ya. Biz gerçekten her araba şeyimiz böyle ara fındıkla.
En düşük sesi açtılar.
Paso köpek görüyor havlıyor. Yabancı birini görüyor havlıyor. Bazen yabancı birini görüyor kuyruk sallıyor.
Evet ya.
Anlamadım yani.
Bazılarına böyle kuyruk sallıyor, bazılarına saldırıyor. Anlıyor.
Gerçekten çok garip bir köpek. Ve fındık hani tipi evet çok tatlı. Aa, karavandı. Mesela fındığın tipi gerçekten çok tatlı, sempatik bir tipi var ama gerçekten çok saldırgan bir köpek.
Burada oyuncağı var.
Benim kaç arkadaşımı, bırakın arkadaşlarım bana kaç kere saldırıyor ve saldırmayayım kanatıyor elimi falan.
Kaç kere bize saldırdı, babama, bana, anneme.
Babamın bir gün o kadar kötü ayağını kanatmıştı ki babam o günden beri fındığı çok sevmiyor.
Ay evet. Eşofmanını yırtmıştı yani.
Evet, evet. Pijaması, evet.
Tişörtünü falan.
Hani fındık gözüktüğünün dışında da ruh hastası bir köpek birazcık.
Tabii canım. Kesinlikle. Baya.
Ve yani köpek sahibi olmak hakkında birazcık sohbet edeceksek.
Ya ben şimdi köpekleri çok severim. Baya severim. Ama hani fındığı şu an imkansız vermem. Ama baştan almalarını şey yapmam yani. O sorumluluğu alabileceklerse.
Ya bir de fındığı biz sanıyorduk ki işte böyle küçük bir köpek olacak, sakin bir köpek olacak.
Aynen.
16 kilo oldu. Tosun paşa.
Mesela yani her gün düzenli gezdirecekseniz al.
Evet ya köpek...
Ve biz şeye de çok pişmanız barınaktan almadığımıza.
Evet o gerçekten çok büyük bir pişmanlık.
Bayağı pişmanız.
Pet shop kültürüne destek vermiş olmak beni çok rahatsız ediyor ama bu farkındalığı birazcık fındık evimize geldikten sonra fark ettik.
Evet. Zaten fındık eve gelince tüm hayvanlar karşısında böyle çok bilinçlenme oldu.
Evet yani duyarlılaştık birazcık.
Bayağı da.
Ama gerçekten köpek bakmak evet çok gerçekten fındık benim için çok büyük bir terapi ama aynı anda çok zor. Her gün yarım saat Emir'in gezdirmesi gerekiyor, yarım saat benim gezdirmem gerekiyor.
Evet.
Ne kadar yorgun olursak olalım yapmak zorundayız bunu. Ben dün gerçekten ölüyordum yorgunluktan. Annem dedi ki İrem kalk fındığı veterinere götür ve ben Götürdüm yani. O kadar böyle başım ağrıyor yorgunluktan. Köpek almanın gerçekten ekonomik boyutu da çok zor. Maması çok pahalı, aşısı çok pahalı. Ya mesela fındık yemeklere, normal yemeğe çok hassas.
Yiyor yani, saldırıyor.
Evet, çok yemek yiyor. Biz obur
Bir kere masada lahmacunlar vardı. 3 tane 3 tane lahmacun yedi ya.
ve obur bir köpek birazcık ve bizim yemeklerimizi yiyince direkt vücudu egzama yapıyor ve egzama için ayrı aşı yaptırıyoruz, ayrı mama alıyoruz.
Ayrı paralar.
Gerçekten köpek bakmak çok ekonomik olarak da zor bir iş, haberiniz olsun yani.
Çok ya bayağı.
Kolay bir şey değil.
Ama iyi yanları da var.
Çok yani şu an artısını eksisini tarttığında artısı benim için çok daha fazla.
Mesela biz şey diye düşünüyoruz. Fındık yokken evde ne yapıyorduk?
Evet, çok sıkıcı geliyor. Mesela bazen fındığı gezdiriyor ya da atıyorum annem işte arkadaşına bırakıyor, arkadaşında kalıyor o gün eve misafir gelecekse. Ev sessiz yani, ev ev gibi değil çünkü fındık yok. Ya da ben yurda gidiyorum, bir hafta böyle bir eksik hissediyorum kendimi çünkü fındık yok.
Evet.
Ya çok araba geliyor, ben bunu kapıyorum, o yüzden çok gerildim şu anda.
Kapatma ya.
Şimdi devir market alışverişi videosu devridir. Hadi bakalım.
Be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.
İrem Yılmaz alışveriş yapıyor.
Şimdi sağlıklı beslenmeye başladığım için bu kabakları alıyorum. Hem kabağın kalorisi çok düşük hem de çok sağlıklı.
Kabak makarna yapıyor arkadaşlar.
Kabağın her türlüsünü çok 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 severim.
Kabak makarna bayağı güzel oluyor bu arada.
Bazen de şey yapıyorum, ince ince dilimleyip fırına atıyorum, cips gibi oluyor. Şimdi spor yaptıktan sonra hemen hızlıca protein kana karışsın diye proteinli süt alıyorum ama başım şunu alayım. Alayım. Kefir alalım mı?
Alalım.
İçer misin alsak?
İçerim.
Yoksa bana kalıyor, annem kızıyor sonra.
Hayır ya ben hepsini... Hayır o kefirden alma.
Neden alayım?
Şeylisinden al, meyvelisinden.
İki tane bunu alıyorum.
Bana muzlusundan al. Şundan.
Muzlu gerçekten çok damak tadının düşük olduğunu gösteriyor şu anda.
Gerçek gainsciler muz yer. Şampanya görünümlü kızılcık.
Adama oradan bir oyuncak mı alsak ya da mama. Küçük adama.
Burada kedi ürünleri var.
Şunlar köpek yani kedinin şunlardan.
Sporcu insan halinden belli oluyor.
Aha buldum vallahi. Gerçekten başka bir şey serim olacakmış. Bunu çok ben yani bunun yulaf lapası olmuş halini çok seviyorum. Hatta acaba iki tane mi alsam? Çünkü bizim evde yulaf lapası çok fazla yeniyor ve bu 300 gram, bu 500 gram. Eti bunu fark etmedim değil ama tadını çok beğendiğim için alıyorum. Acaba sesim gidiyor mudur bu arada ya?
Sporcu moruk. Bence gitmiyor bu arada da.
İnşallah gidiyordur. Bakalım iPhone 11'in mikrofonunu test ediyoruz.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know, now you know it. Hey, little lady said you feel the same, but I don't believe a word you say, 'cause I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no.